Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. on sekiz yirmi beş Mayıs haftası kahve falımızda neler var? Bizler için niyetlendim. Güzel bir hafta, sağlıklı, sıhhatli, keyifli geçmesini diliyorum tabii ki. Dilediğimiz, istediğimiz tüm güzel niyetler önümüze düşsün arkadaşlar. Bakalım bu hafta kahve falımızda neler var? Var oğlu var. <laughs> Görünen o. Yoğun bir hafta beklentisi içinde olanlarınız var mı? Şimdi şu görseller bana biraz yoğun geçecek bazı konuların olduğunu gösteriyor. En azından iç dünyamızdan böyle dışarı dışarı düşünüp de ne zaman yapsam dediğimiz konularla alakalı yoğunluğun olduğu bir hafta. Arkadaşlar burası iş, maddi kaynaklar, parasal konular, ödemeler, iş yeriniz. Burası da haneniz, hanedeki konular, ikili ilişkiler, ilişkiler, birliktelikler gibi gibi konuları içeriyor. Şimdi ilişkiler diyeceğim önce. Neden ilişkiler diyeceğim? Çünkü burada bir pazartesimiz var, Allah'a emanet. Şöyle ki içimize atmışız, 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 birikmiş, karnımız şişmiş, kafamızın üstünde böyle belirsizlikler, bir kişiyle iletişime geçme var. Bu aslında elimizde iki anahtar olan bir gün arkadaşlar. Yani bir süredir sıkıştığımız, dert ettiğimiz bazı konular. Hanenizin içindeki bir kişiyle olabilir. Hanenizde yapılması gereken işlerle alakalı olabilir. Ya da partnerinizle yaşayacağınız, yaşadığınız ve artık çözüm odaklı olduğunuz bir haftada diyebiliriz. Önünüzde kafası kocaman olmuş bir eş ya da bir kişi var. Bu evdeki işlerin başınızın üstünde ağrı yapması, hani hadi ne zaman yapacağım dediğiniz işler de olabilir gene. Biraz yorumları genişleterek anlatmaya çalışıyorum ama bu elinizdeki iki anahtarı karşınızdaki kişiyle bazı konuları konuşarak, emek vererek çözmeye çalışacaksınız. Özellikle pazartesi, salı. Pazartesi gergin olabilir. Burada çünkü tuttuğunuz bir şeyler var. Yani hani söyleyeyim mi söylemeyeyim mi değil, konuşayım mı konuşmayayım mı gibi. Hani artık yeter dediğiniz bir gün. Bu tabii böyle karın şişli bir patlamayı da ifade edebilir. Yani eşinizle ya da partnerinizle yaşayacağınız sizden ötürü bir sıkışıklığın ortaya atılması olabilir. Burada pazartesi günü biraz sıkışık ama salı günü sanki çay demlemişsiniz. Hem konuşuyorsunuz hem de konunun üzerine e, yoğunlaşmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Burada karşınızdaki kişi kafanızın içerisinde olan o düşünceleri değiştirir arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor?
Ee, içimizden atıyoruz, biraz rahatlıyoruz, karşımızdaki kişiyle denkleşiyoruz. Onun arkasında bir güneş doğuyormuş gibi bir görsel var. Aslında destek alacağımız, kafamıza taktığımız ya da içimize attığımız konularda bizi rahatlatacak bir partnerle bir pazartesi salı geçireceğiz. Ya da bu hanemizde sıkışmış olan işlerin salı günü düzene girmesiyle alakalı bir görsel. Zaten burada ekstradan şunu da söyleyebilirim. Karşınızdaki kişinin kafasının içindeki düşünceler değişmiş. Ya da e, takıldığımız konularla ilgili olumlu cevaplar verecek. İşte atıyorum senin şu hareketlerin beni çok üzüyor. Tamam artık ben onları yapmayacağım diyen gibi hani böyle ılımlı bir görselde bir kişiyle konuşmalarımız var. Çarşamba günü daha rahatız. Ee, burada aslında yol görseli var. Güzel bir haberleşme, e, hızlıca gidilecek bir yol. E, yol beklentisi içinde olanlar için de aslında çarşamba, perşembe de diyebilirim. Yoldan gelecek olan, hani burada daha çok böyle bir yere gitme, adım atmışız çünkü kocaman. Ya da bir yerden gelecek olan ama sanki elimizde bir dürbün var, hadi dediğimiz, hadi olsun bir an önce gidelim ya da gelsin dediğimiz bazı git gel e, yol görsellerimiz de var. E, parasal anlamda da gene haneye çarşamba günü özellikle güzel haberler düşebilir. Görseli de yanında eklenmiş durumda. Aslında haftanın en karışıksız, en güzel geçecek günü hafta ortası da diyebiliriz. Perşembe günü de aslında biraz ona paralel bir şekilde rahat. Sadece bir yol planı varsa perşembe günü orada bir iptal önünü çizmişsiniz. İptal durumu, gereksiz gidilecek bir yerde sanki son anda vazgeçtim gitmiyorum dediğimiz bir konu da olabilir. Cumartesi burada aslında şey var, iki arı var. <laughs> Şimdi iki arı, arı aslında çalışmakla alakalıdır, üretmekle alakalıdır. Bu gene bir başka anlama daha geliyor bu arada o görsel, inşallah unutmam. E, hafta sonu iş planlarımız mı var <laughs> acaba diye düşündüm. Hani yazlık kışlık moduna mı gireceğiz? Cumartesi pazarı özellikle yoğun bir çalışma alanı var. E, iki yönlü, iki konuyu aynı anda organize etmeye çalışacağımız ya da iki kişiyle aynı anda görüşmeye çalışacağımız konular olabilir. E, burada yaptığımız konuşmalarda iki kişinin desteği var aslında gene aynı şekilde. Burada sıkıntı yaptığımız, üst üste koyduğumuz iki konuyu çözeceğiz. Evet, sıkıntı ve havada özellikle bir tanesi. Hani nasıl nasıl yapsam, nasıl nasıl konuşsam dediğimiz bir konu olabilir ama her şekilde çözerek önümüze bakacağımız bir cumartesi pazarda var diyebilirim. Böbreklere dikkat arkadaşlar. Söylemeyi unutmayayım <laughs> dediğim görselde de e, bel kısmı özellikle terazi burçlarının bu hafta sonu dikkat etmesi gereken yerlerden olarak görünüyor. Bir de kafamızın üstünde bir maymun görseli var. Baya baya bir maymun görseli. Bakın şurada.
Sanki böyle biz bir şeyleri yapmak istiyoruz da kafamıza çıkmış başımızın etini yiyen bir kişi, işte küçük görsellerde çocuk mu, kardeş mi, hani nasıl birisi ise bu pazar günü özellikle bir kişinin bıdı bıdı dıdı dıdı ama sevdiğimiz birisi uğraşma durumumuz olabilir. Güler yüzle karşıladığımız bir alan olarak görünüyor. Bir de pazar günü, aslında cumartesi pazar diyebilirim, sırtımıza aldığımız iki yükten kurtuluyoruz. Gene hane konularıyla alakalı dediğim gibi başladığımız işleri bitirmek anlamına da gelebilir. Gelelim maddi kaynaklara. Şimdi maddi kaynaklarda da pazartesi öyle mi yapsam böyle mi yapsam? Karar veremediğimiz bir durum. Ana konu iş, iş yerinde yaşanan bir durum olabilir. Gitgelleri olan bir iş ya da gitgelleri olan bir para ödeme meselesi. Burada e, inat ettiğimiz bir konu var ama kontrol edemediğimiz bir alanda var. Denge tahtası görsellerinde dengesiz giden bir gün görselleri var aslında. Çıkarız biz buradan. E, pazartesi ama yoğun uğraşırız arkadaşlar. Hani burada e, öyle mi yapsam böyle mi yapsam, bu bir koşuşturmadır da. Git gel git gel parasal konularda yapacağımız koşuşturmaları da gösterir. Salı günümüz daha rahat. Oradan zaten kafayı çıkartmışız. Hani o pazartesi elimize aldığımız konulardan kafayı çıkartmışız. Bu sefer de bir kişi parasal konuda bizimle konuşma yapacak. Burada bir hesap görme, hesaplaşma görseli var. Bu kişiyle yapacağımız konuşmalar e, bir para mevzusuyla alakalı. Belki bir ödeme de olabilir ama burası bizim önümüzde açılan bir temiz görselde çıkmış. Bu kişi kimse aslında bizim istediğimiz doğrultuda e, beklentilerini karşılayacak görselleri var. Ve burada üç, sıfır, yedi rakamları da var sayısal olarak. Şimdi burada e, bir görsel var. Hukuksal beklenti içinde olanlar için diyeceğim. Bir evrak beklentisi içinde olanlar. Şimdi bir evrağınız var, temiz. Yani bir haber alacaksınız oldu diye. E, parasal konuda bir e, haber bu. Fakat pürüzleri olacak arkadaşlar. Pürüzleri ne demek? İşte onay için imza iki gün, üç gün, beş gün, bir hafta, on gün. Böyle bir durum bir de yaşanabilir. Çarşambamız rahat ama perşembe günü gene böyle elimize kafamıza almışız bir parasal konuyu ya da işimizle alakalı bir konu ki hatta bu batık bir para arkadaşlar. Hani borç verdiğimiz, alamadığımız, iş yaptığımız, alamadığımız bir para konusunda biraz sıkılmış görsellerinde çıkıyoruz. Aslında cuma günü iş ve para konularında işte bu geçtiğimiz zamandan kalan e, batık para dediğim gibi görselindeki konularda büyük bir rahatlama var. Yani bu hafta almadığınız bir para varsa cumaya kadar bu parayı alırsınız görselleri de var. Hafta sonu bir arabanın içerisinde iki kişi bir haberle bir yere gidiyorlar görseli var. E, arabanın ön tekerini kaldırmışsınız, direndiğiniz, gitsek mi gitmesek mi? Çünkü para bölümünde olduğu için para harcanacak bir konu. E bu arabaya bir para harcamak anlamına gelebilir. Arabayla yapılacak bir yolculukta para harcamak anlamına gelebilir. Hatta burada bir uyarım da var. Para harcama konularında dengeyi kaçırmayın. Gene bir denge tahtası ve dengenin kaçtığı görseller de var uyarı olarak bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar hafta sonu için.
Şimdi bir de gelelim buradan şöyle bu hafta buradan neler ekleyebiliriz sorusunun cevabına. Maşallahımız var yani, nasıl bir yoğun hafta. Ama şey var, ortada bir e, şans işareti var. Şanslıyız. Ve şansımıza güveneceğiz yani. Bakın iş ve para konularında önümüzde duran her kimse böyle kenara çekil deyip yolumuza devam ediyoruz. Yani aşılmayacak konular değil bu haftaki maddi konu ya da iş konuları, aşılacak konular olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi burada sağ tarafta önümüz açık ve buraya kişileri teker teker çekmişiz. Bunlar ödenecek para ya da bitirilecek işler anlamına gelir. Hanede neler var? Başımızı didikleyen birisi var. İşte çocuğunuz, kardeşiniz, iddialatma, iddialaşma ve inatlaşma görselleri var. E, burada yalnız bu kişiyi Akrep burcundan, ki benim oğlum akrep, e, ya böyle su grubu birisi gibi, hani balık, yengeç gibi birisi, inatlaşma, duygusal anlamda bir inatlaşma diye de değerlendirebiliriz. Hafta sonu evli çiftler için çok güzel bu arada. El ele, kol kola görselleri. <laughs> Oldu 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 diyoruz <laughs> arkadaşlar. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Bu haftaki kahve falımız bu şekildeydi. Güzellikler bizi bulsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram, bana ulaşmak isteyenler tabii ki beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirler. Bir dahaki haftaya, daha daha güzel haftalara <laughs> tabii ki e, görüşmek niyetiyle hoşça kalın diyorum.